Merhaba arkadaşlar, çekim yasasına göre dilediğimiz her şeyi gerçekleştirebilme şansımız var. Bunun için ilk beş aşama nedir dersek, bu ilk beş aşamadan ilki neyi istemediğimizi bileceğiz. Neyi istemiyoruz? Önümüze bir kağıt alalım. Kesinlikle ne istemediğimizi biliyoruzdur. Yazalım. Sonra onu istediğimiz şeye ne yapacağız? Dönüştüreceğiz. İkinci olarak ikinci aşamamız amaç belirlemek. Bir amacımız var mı? Diyelim ki iyi bir iş bulmaya kararlıyım. Kilo vermeye kararlıyım. Hayatımda bağımlılıklarımdan kurtulduğum bir hayata seçmeye kararlıyım. İkinci aşamamız da amacımızı belirlemekti. Peki üçüncü aşamamız ne? Kısıtlayıcı inançlarımız var mı? Bunlardan kurtulalım. Kısıtlayıcı inançlardan kurtulmak. Olumsuz inançlar, hak etmeme düşüncesi, özgüven sorunlarımız varsa asıl istediğimiz şeyin önünü kapatır ve önüne geçer. Yani kilo vermek istiyorum ama aslında içten içe bunun da olanaksız olduğuna inanıyorum. Bu kısıtlayıcı inancımı bulmak, olumsuz inançlarımı belirlemek, bilinçaltımdaki beni negatif yönde etkileyen inançlarımdan ne yapmak? Kurtulmak. Peki dördüncü ne? Dördüncü aşama hedefimizi nevilize etmek, yani hayal etmek. Şu anda hissederek gözünüzün önünde canlandırın. Ne istiyorsanız hayalini kurun. Şu anda sahip olmuş gibi bir ev mi istiyorsunuz? Şu an o ev sizin ve onun hayalinizin sonucunu yaşıyorsunuz. Bir araba istiyordunuz. Evet, arabanın içindesiniz ve ne hissediyorsunuz? Şimdi, şu anda onu hayal edin. Sonucunu hayal edin. O zaman dördüncü aşamamız hayal etmek. Peki beşinci aşamamız ne? Salıvermek, bağımlılıklarımızdan kurtulmak. Salıvermek yani gereksinim duyduğumuz şeyin peşinden koşmaktan vazgeçmek. Sürekli onun üzerine fikirler üretip bugün oldu, olmadı, bu yıl oldu, bu ay olmadı. Bunu yapmak yerine düşüncemizi, isteklerimizi evet seçmek ama sonrasında tutunduğumuz o negatif alanı salıvermek, anda kalmak. Eyleme geçeceğiz, harekete geçeceğiz, hayatımızı devam ettireceğiz. Evet ama tutunmayacağız. Vazgeçtiğimiz zaman zaten onu çabucak ne yaparız? Buluruz veya kavuşuruz. O zaman salıvermek en son aşamamızdı. İsterseniz birlikte bir örnek çalışma yapalım. Bu beş aşamayı yazdım. Siz de önünüze bir kağıt alın, benim gibi bu beş aşamayı çalışın.
Öncelikle ilk aşamamız neydi? Neyi istemediğinizi bilmekti. Neyi istemediğinizi bildiğiniz kağıda yazın. Diyelim ki örneğin beynim olumsuz kötü fikirleri fısıldamasını istemiyorum. Bu ilişki olmayacak. Bu kadın beni sevmiyor. Beynim diyelim ki sürekli bunları düşündürüyor bana. Ben bunları düşünmek istemiyorum. Neyi istemediğimi biliyorum değil mi? Ben bunu yazdım. Sonra ne yaptım? İstediğimi şeye dönüştürdüm. Yani istemediğimi istediğim şeye dönüştürmek için ne yapabilirim? Motive eden programlar izleyebilirim, diziler izleyebilirim, filmler izleyebilirim, rahatlatıcı müzik dinleyebilirim, pozitife odaklı kitaplar okuyabilirim. Bu şekilde ilk aşamamı ne yaptım? Gerçekleştirdim. İkinci amaç belirlemekte. Evet, benim amacım huzurlu, sağlıklı bir ilişki olması. Örneğin sizin de amacınız ne? Bunları örnek olarak yazdım. Siz de kağıdınıza her gün yazabilir, kendiniz üzerinizde ne yapabilirsiniz? Çalışabilirsiniz. Üçüncüsü kısıtlayıcı inançtan kurtulmak. Kısıtlayıcı inanç neydi? Evet, bir araba almak istiyorum ama arabayı alacak bir param yok. Ya da bu arabanın taksidini nasıl öderim? Arabayı alırsam ailem ne der? Çevrem benim hakkımda ne düşünür? Evet, ben bir ilişki yaşamak istiyorum ama annem babam bu konu hakkında ne düşünür? Sürekli kısıtlayıcı inançlar isteklerimin önüne geçiyor. Değil mi? Ben bunun farkındayım. Ve ben bu cümlelerimi yazdım. Kısıtlayıcı inançlarımı. Benim isteklerimin önüne geçen bu inançları yazdım. Sonrasında yazmasanız bile, yazsanız bile iptal, iptal, iptal dediniz. Yazamadınız o an. Beyniniz ama sürekli olumsuz kısıtlayıcı inançları size sürekli söylüyor. İptal, iptal, iptal ediyorum. Olumsuz her düşünceye seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim dedim. Ne yaptım? Bilinçaltımda negatif gelen bildirimleri temizleme yaptım. Access'in temizleme aracını kullandım veya bildiğim herhangi temizleme aracı neyse onu hayatımda hemen devreye soktum. Ama şunun farkındayım. Evet, benim beynim bilinçaltımda sürekli bana negatif kısıtlayıcı bildirimlerde bulunuyor ve benim isteğimi önüne geçiyor. Hayatımı pozitif yönde, olumlu yönde, sağlıklı yönde geçirmemi engelliyor. Bunun farkında olmak ve sonrasında da bu çalışmayı yapmak. Sonrasında kaçıncı aşamadayız? Hedefti. Hedefimi belirledim. Hayal ettim. Hayal etmek. Hayal etmemizin önüne hiç kimse geçemez. Hemen hayal ediyorsunuz. Sonucu hayal et. Tatile gittim. Şu an denizin içerisinde yüzüyorum, huzurluyum, sağlıklıyım. Diyelim ki hayalim bu.
Hayalinizi hemen bulunduğunuz hangi durumsa içinizden hayal edin ve şu an şimdi onu yaşıyormuşçasına ona ne yapın? Odaklanın. Sonra ne yaptım? Salıverdim. Salıvermek neydi? Bağımlılıklarımı bırakmaktı. İsteklerim var, evet, hayallerim var, evet. Ama ben ne yaptım? Beklentisiz akıştayım. Hayatın hiçbir neyinde, dalında beklenti içerisinde beklemiyorum. Evet istiyorum, seçiyorum ama beklediğim anda geldi, gelmedi, aradı, aramadı, mesaj attı, mesaj atmadı, iş oldu, olmadı. Sürekli beklenti içerisine girdiğimizde o bizden uzaklaşıyor. Biz ne yapıyoruz? Evet, seçiyoruz, sonra salıveriyoruz. O bağımlılığımızdan kurtuluyoruz. Bu şekilde çekim yasasına göre isteklerimizin gerçekleşebileceğinden bahsedebiliriz. Umarım katkı olmuştur. Her şeyin gönlünüzce olduğu güzel günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.